Selam, hoş geldin. Bugün şöyle benim günlük anlayışım bu. Ee, bunları okuyacağız. iki bin on sekizde, yani ergenliğimin en üst seviyede olduğu zamanlarda yazdıklarım. İçerik bulamayınca ben oluyor bu galiba. Başlayayım. Mümkün olduğunca kısa olanları okuyacağım. Ee, eğer isterseniz tabii beğenirseniz videoyu mesela daha diğer hepsini de okuyabilirim. Ya da okumam, bilmiyorum. De başlıyorum ben, neyse. Selam mektup. Bugün sana benim hakkımda kimsenin bilmediği bir sır vereceğim. Kimseye söylemek yok ama. Başlıyorum. İyi dinle. Ben şarkı dinlemeyi çok seven bir insanım. Bulduğum her fırsatta şarkı dinlerim. Özellikle yabancı dilde şarkılara bayılıyorum. yedinci sınıftayken bir sanatçı keşfettim, Londralı. Bir süre aralıksız şarkılarını dinledim. Sonra Instagram'da takip aldım. Mesaj attım. Dönmedi. Acaba niye? O başka, neyse. Sosyal medya üzerinden paylaştığı tüm fotoları like'ladım. Tabii o benim varlığımdan habersiz. Bir süre sonra bir şey fark ettim. Ben aslında aşık olmuşum. Kötü bir durum ya. Sen Türkiye'desin, o Londra'da zengin zengin böyle ne bileyim peşinde bir sürü kız var. Sen böyle kendi sıradan bir hayatını yaşıyorsun. Neyse, devam edelim. Ee, sürekli onu düşünmem bu yüzdenmiş. Kıskançlıklarım. Meğer hormonlarım devreye girmiş. Hayatını araştırdım. yirmi bir yaşındaymış. Bana bakmaz diye düşündüm ki bakmadı. Acaba neden? Hala varlığımdan bir haber. Neyse, sekizinci sınıfa geldik. Din kültürü dersinde öğretmenimiz bu tip duyguların bizim yaşımızda doğal olduğunu ve bu duyguların bize Allah'ın bir hediyesi olduğunu söyledi. İçim rahatladı. Gerçekten içim rahatlamıştı. Sonsuza kadar böyle tuhaf tuhaf duyguların içerisinde mi kalacağım diye düşünüyordum çünkü. Bir gün geriye dönüp baktığımda bir bugünlerin ne yazmışım ben buraya ya? Bir gün geriye dönüp baktığımda bugünlerime güleceğimi anladım. Bu duygular bir gün sadece bir anı olmaktan öteye geçmeyecek. Bir de o saçma duygular hala içimde beni gıdıklıyor ama bir gün geçecek eminim. Bu anlattıklarımı kimseye söyleme. Kendine iyi bak. Bye. Geçti. Geçti mi geçti. Evet, şu an öyle bir takıntım yok. Ee, çok şükür yok. Yani kurtuldum. Ee, ama bir ara gerçekten çok ciddi bir sorunumdu. İkinciye geçiyoruz. Tarih yazmamışım. Okuyayım. Hepimizin bir hayali, bir hedefi var. Fakat nedense bunlar bir türlü gerçekleşmiyor. Neden? Çünkü bir şekilde çevremizdeki insanların kontrolü altına giriyoruz. Onların yaparsın dediklerini yapıyor, yapamazsın dediklerini yap- yapamıyoruz. Acı ama gerçek. Biz aslında kendimiz olamıyoruz. Bazılarımız daha yeteneklerimizi bile keşfedemedik. Sanatla uğraşmak istersin ama boş ver sanatı derler. Sporla uğraşmak istersin, alacağın tepki cinsiyetine göre değişir. Ee, ne yapalım biz?
Hem kendimizi keşfetmemize izin vermezler hem de beceriksiz diye bizi suçlarlar. Ancak tüm suç onlarda değil. Biz de en az onlar kadar suçluyuz. Kendimize yeterince, hatta hiç inanmıyoruz. Eğer inansaydık mücadele ederdik. Pes etmek yerine. Tabii pes etmek daha kolay geldi. Belki de korktuk. O yüzden pes ettik. Neyden mi korktuk? Dışlanmaktan, eziklenmekten, dalga geçilmesinden, biz kendimizden korktuk. Şimdi şu an korkularını bir kenara bırak, derin bir nefes al, özüne dön. Bir şeyler dene. Neyi yapıp neyi yapamadığını bul. Denedikçe mutlu olacaksın. Unutma. Gerçekten öyle ya. Sürekli birilerinin kontrolü altındayız. Yani aslında gözüm kaşındı. Hepimiz sistemin kölesiyiz diyebilirim. Bu biraz fazla felsefi bir konuşma olacak. Ee, az önce kardeşim içeriye girdi. Yani dakika başı gir çık gir çık gir çık, artık sıkıldım. O yüzden o yüz ifadem. Ne diyordum ben en son ya? Unuttum bakın. Kafa mı kaldı? Kafa mı bırakıyorlar? Neyse. Ee, böyle olsun. Sistemin kölesi olmayın arkadaşlar. Özünüze dönün. Ben dönemedim. Ee,